Değerli izleyiciler, Türkiye depremlerle sallanmaya devam ediyor. Ne yazık ki Kahramanmaraş'taki iki büyük depremin ardından dün akşam sekiz sularında Hatay'da iki büyük deprem daha meydana geldi. altı nokta dört ve beş nokta sekiz büyüklüğündeki bu depremleri değerli hocamız deprem uzmanı Profesör Doktor Övgün Ahmet Ercan'a soracağım. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Bunların, bunların ikisi de artçı depremdir.
Evet.
Dolayısıyla daha önce sizle bağlandığımız zaman iki yüz elli kilometre yarıçap içinde <coughs> büyüklükleri, <coughs> büyüklükleri beş buçukla altı onda yediye varacak yıkıcı artçı depremlerin olacağını belirtmiştim. Dolayısıyla yaralı yapılara girilmemesini önemli bildirmiştim. Buna rağmen e, sıkı yönetim ilan edilmesine karşın e, bu işin gevşediğini gösteriyor ki altı kişi göçen yapılar altında öldü ve yaklaşık iki yüz elli kişi de yaralı. Bu biraz ayıp oldu şu anda. Bu yakışmadı yani. Yani orada bir kişinin dahi ölmemesi gerekiyordu. Demek ki gevşedi. Nasıl sıkı yönetim bu anlayamadım. <clears throat> Yani bunun sorunları bulunmalı mutlaka. Altı can daha gitti. E, bu tür depremler <clears throat> olmaya devam edecektir. Şimdi altı onda dörtlük Hatay depremiyle Doğu Anadolu kırığı hem Kıbrıs yayına birleşti hem de olasılıkla Ölüdeniz kırığına birleşti. E, halen burada bir gerginlik birikimi varsa bu kırığın boyunu dört yüz kırk kilometreden biraz daha uzatabilir. <clears throat> E, şimdi bana göre bu işte uğurlu bir yan da var. Uğurlu yan şu: biz Antakya'da tarihte olduğu gibi büyük bir deprem bekliyorduk. yedi onda dokuzluk depremle Antakya'nın içinin kırılması nedeniyle bu depremin olma olasılığının çok azalmıştır. Yok denecek kadar azalmıştır. Bu da bu işin uğurlu haberi diye söyleyebilirim.
Hocam peki bundan sonra tekrar aynı bölgede artçı depremler olacaktır mutlaka ama bu şiddetli bir büyüklükte bir deprem bekliyor musunuz? Onu sorayım ve daha çok nerelerde şu anda kendini gösterecek diye sorabilirim.
Yani bu dört yüz kırk kilometre boyunca her yerde artçı deprem olabilir. Evet.
E, tüm Doğu Anadolu bölgesinde mi hocam?
Çünkü evet, hem Doğu Anadolu bölgesinde hem de Ölüdeniz kırığı boyunca, Kıbrıs yayı boyunca artçı depremler olabilir. Yani oradaki gerek Malatya kırığı, Doğu Anadolu kırığı ve Ölüdeniz kırığı şu anda diridir. <clears throat>
Evet. Hocam peki tsunami etkileyecek mi? Tsunami tehlikesiyle karşı karşıya mı acaba sahiller?
Bir durumdu. Normalde <clears throat> yanal atımlı kırıklar e, süpürtü dalgası oluşturmazlar. Ancak buradan çıkan E, tez kıran dalgalar var. Tez kıran alın dalgaları. Bu alın dalgaları çok güçlü vurursa deniz içine, deniz içinde bazı <clears throat> tortul birimlerin koparılmasına ve onların da deniz tabanına düşmesiyle tetiklenmiş süpürtü dalgaları oluşabilirdi. Bu konuda Kandilli uyardı. Daha sonra e, oluşmadığını görünce uyarısını geri çekti.
Evet hocam. Tabii bir de şimdi bu depremlerin etkisiyle ve bazı söylemlerin de etkisiyle halk şöyle düşünüyor. Gitgide Marmara'ya doğru yaklaşan bir fay hattı varmış gibi, yani kırılacak olan bir...
Öyle bir durum söz. Yani bu konuda İstanbul'da deprem e, deprem dayanağı olmayan deprem olacak e, bildirimlerinin e, ben halkı çok kötü bir duruma soktuğu düşüncesindeyim. Halen halk İstanbul'da üçe kadar uyumuyor. Yani bu büyük bir haksızlık olarak düşünüyorum. Yani bundan ne bekliyorlar? Bundan ne bekliyorlar anlamıyorum. E, <clears throat> dolayısıyla bu aynı zamanda turizm e, iptallerine neden oldu. E, aşağı yukarı İstanbul'a gelecek bütün e, turist e, rezervasyonları şu anda durdurulmuş durumda. Ve aynı zamanda yatırım <coughs> yurt dışına kaçmaya başladı. E, yani bu Türkiye için bir felaket olur. Yani bu herkes ağzından çıkan lafı iyi duyması lazım. Şu anda ben İstanbul'da ivedi bir deprem beklemiyorum.
Beklemediğinizi açıkça da ifade ettiniz hocam. Daha önceki yayınlarda da aslında bildirmiştik bunu. Bu durumda dediğiniz gibi hem turizm kaynaklı hem hayvancılık vesaire, yani Türkiye ekonomisi ciddi derecede olumsuz yönde etkilenecek. Bu söylemlerin de tabii etkisi var hocam, doğru söylüyorsunuz. Peki bu süreçte deprem bölgesindeki depremzedeler için şu an ne önermektesiniz hocam? Yani çadırlar...
Yani nerede kalsınlar, göç, göç etmesinler. Yani sıkıntılar vardır. <coughs> Sıkıntıları ilk günden beri söylediğim en başta tuvalet sıkıntısıdır. E, tuvalet sıkıntısının derhal giderilmesi gerekiyor. Herkese konteyner verilmesi gerekiyor. Türkiye büyük bir devlet. E, yani buradaki halen aç açık insan sayısı çok fazladır. <clears throat> Bütün yoğunluk herkese bir, bir an önce konteyner kent vermek ve onların rahatını sağlamak. E, köylülere de büyük baş, küçük baş hayvanları ücretsiz olarak vermek. Ve daha sonra mazotu gerekirse bedava vereceksin. Bu sene o toprakların ekilmesi gerekiyor. Eğer topraklar ekilmezse E, yüzde yirmi biri, besin maddelerinin yüzde yirmi biri e, bu bölgeden, deprem olan bölgeden geliyor. Yoksa pırasanın kilosunu elli altmış liradan alma durumunda oluruz. Yani bir süper enflasyonla karşı karşıya kalma durumundayız. <clears throat> Devletin şu anda önlem alması gerekiyor. Nasıl yapı yapmaya çalışıyorsa en çok da tarımı ve oradaki yerli sanayi koruması gerekiyor. Türkiye'nin iplik sanayisinin yüzde kırk biri bu bölgede. Onun için bir an önce <clears throat> sanayideki kişilerin işine dönmesi gerekiyor.
Evet hocam, bu şekilde ifade ediyorsunuz, çok da haklısınız. Ancak şunu da sormak istiyorum. Şimdi buradaki depremzedeler ve orada yaşamaya devam edecek olan insanlar da şunu düşünüyorlar. Hani tekrar aynı şeyle karşı karşıya kalır mıyız? Bu bölge artık tehlikeli bir bölge gibi bir e,
Hayır değil. Yani burada çok büyük bir depremler oldu artık. Bu büyük depremler olmayacak. Ama <clears throat> yerin kükreyişi dinginleşinceye kadar artçı depremler olacak. Kaldı ki konteynerlerde kalma sırasında depremle yıkılma diye bir olasılık söz konusu değil. Ben
konteynerları güvenli buluyorsunuz şu anda sadece, değil mi hocam?
çadırlar e, hiçbir zaman depremden etkilenmez. Dolayısıyla okulların açılması gerekiyor.
Evet.
Zaten Covid'le çocuklarımız <clears throat> üç yıl kaybettiler. Bir, bu çok anlamsız bir durum okulların kapanmasına. Çünkü e, Hatay dışında, yani Atatürk Üniversitesi dışında <clears throat> hiçbir on ilde üniversiteler yıkılmadı. Onlar ayakta. Burada eğitimin durdurulması Türkiye'nin beline vurulan bir baltadır. Derhal üniversitelerin eğitimi açılması gerekiyor. Derhal, derhal, bir gün dahi beklemeden. Halkın istemesi gerekiyor. Bu çok yanlış bir olay. Kaldı ki bir de uçuşlar durduruldu. <clears throat> Hatay'a. Neden durduruyorsun kardeşim ya? Ayın yirmi üçüne kadar. Bunun nedeni ne ya? altı onda dörtlük bir deprem oldu diye hayatı neye kilitliyorsun? Çok yanlış hareketler oluyor burada. Peki, bu kadar yeter.
Tamam hocam, zaten çok yorgunsunuz. Sürekli yayınlara katılmaktan e, konuşurken de zorlandınız.
Evet.
O yüzden e, tekrar söylemek isterim buradan izleyicilerimize.
Sevgiler.
Çok teşekkür ediyorum hocam size katıldığınız için.
Sevgiler. Sağ ol güzelim.
Görüşmek üzere hocam. Değerli izleyiciler, gündeme dair e, yayınlarımız devam edecek. Görüşmek üzere.